Merhaba, bugün yine ilginç bir metinle karşınızdayız. Elimizde bu defa çok kısa ama oldukça yoğun bir parça var. Sadece iki dizeden oluşuyor. Görevimiz de bu iki dizeye şöyle bir yakından bakmak, içindeki imgeleri, hani zihnimizde canlanan o resimleri ve uyandırdığı hisleri birlikte biraz deşmek. Dizelerimiz şunlar. Şair düşünceli bir çocuk gibiydi gece ve uyuyamadı, ay kırık pencerede. Hadi bakalım bu ifadelerin içine doğru bir yolculuğa çıkalım. İlk dizeyle başlayalım hemen. Şair düşünceli bir çocuk gibiydi gece. Şairin gece vakti düşünceli bir çocuğa benzetilmesi var burada. Bu ilginç değil mi? Gece ve düşünceli bir çocuk. Bu birleşim size ne hissettiriyor?
Evet, burada şey çok çarpıcı. Şairin ruh haliyle çocukluğun o hani hem saf hem de derin, sorgulayan hali gece atmosferinde bir araya geliyor. Gece zaten bilirsiniz hem biraz içe dönüklük hem de belki bir tür korunmasızlık hissi verir.
Evet. O savunmasızlık.
Aynen. Şairin bu düşünceli hali de işte bir çocuğun o bitmeyen merakına, derinliğine benzetilmiş bu geceye ve şairin durumuna hem bir masumiyet hem de sanki beklenmedik bir ağırlık katıyor. Hatta bazı kaynaklarda şairin bu çocuk gözüyle bakışının hem bir kırılganlık hem de filtresiz bir gözlem gücü olduğu da geçiyor.
Evet, o filtresiz bakış önemli bir nokta gerçekten. Peki bu düşünceli atmosferden sonra ikinci dizeye geçiyoruz. Ve uyuyamadı ay kırık pencerede. Burada da bu sefer ay uyuyamıyor. Yani bildiğimiz kişileştirme sanatı var.
Tabii.
Ama bu durum, yani ayın uyuyamaması kırık bir pencere bağlamında sunulmuş. Bu kırık pencere ne olabilir sizce? Yani neyi simgeliyor olabilir? Basit bir detay mı sadece?
Bence değil. Yani ayın bu uykusuzluğu ilk dizedeki o düşünceli, belki de biraz huzursuz şairle bir paralellik kuruyor gibi, değil mi? Sanki şairin iç dünyasının o düşünceli halinin doğadaki bir yansıması gibi.
Bir yankı gibi yani.
Evet, bir yankı gibi. Kırık pencere imgesine gelirsek, o da bu manzaraya net bir şekilde bir eksiklik, bir kusur, belki de gerçekliğin tam olarak değil de filtrelenmiş, parçalı bir algısını katıyor. Gözlemlenenle gözlemleyen arasındaki bir engel belki de ya da dünyaya biraz hasarlı, farklı bir yerden bakışı temsil ediyor olabilir.
Bu ilginç bir bakış açısı. Ama bazı kaynaklarda da tam tersi bir yorum vardı sanki. Hani bu kırık pencere ille de bir kusur ya da engel değil de dünyaya alışılmışın dışında belki daha keskin, daha farklı, tam da o kırıklık sayesinde başka türlü bir bakış açısı sunuyor olabilir deniyordu. Yani bir eksiklik değil de farklı bir görme biçimi olabilir mi acaba bu?
Bu da çok çok geçerli bir yorum tabii ki, neden olmasın.
Belki de o kırıklık, o çatlak, sıradan algının, hani o pürüzsüz görünenin ötesine geçmeyi sağlayan bir aralık, bir kapıdır. Şiirin gücü de biraz bu belirsizlikte, bu çok katmanlılıkta yatıyor zaten.
Doğru.
İki dizeyi bir araya getirdiğimizde, geceye ait böyle melankolik, derin düşünceli ve evet biraz da huzursuz bir anın fotoğrafını çekiyor sanki. Hem şairin iç dünyası hem de dışarıdaki manzara arasında dediğiniz gibi kırık bir ayna varmış gibi bir his uyandırıyor. Tam olarak kavranamayan, biraz eksik kalmış ama belki de o eksikliğiyle daha da vurucu olan bir an.
Kesinlikle öyle. Yani bu iki kısacık dize geceye, içsel sorgulamalara ve dünyaya bakışımıza dair ne kadar yoğun bir atmosfer yaratabiliyor. Düşünsenize, uykusuz bir ay, düşünceli bir şair ve aralarındaki o kırık pencere. Hepsi gecenin sessizliğinde fısıldaşıyor gibi adeta.
Gerçekten de çok basit imgelerle ne kadar güçlü bir etki yaratılabileceğini gösteriyor. Peki, şimdi sıra sizde diyelim. Bu imgeler sizde neler uyandırdı? Özellikle o kırık pencereden görünen uykusuz ay imgesi sizin kişisel dünyanızda, düşüncelerinizde nereye dokunuyor? Şairin dünyaya bu kırık yerden bakışı, acaba günümüz insanının kendi gerçekliğini algılama biçimiyle, mesela sürekli baktığımız o ekranların yarattığı filtrelerle nasıl bir paralellik taşıyor olabilir sizce? Üzerine düşünmeye değer bir soru gibi, ne dersiniz?
Bu kısa ama düşündürücü yolculukta bize katıldığınız için çok teşekkürler. Bir sonraki incelememizde tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın.